Onlar tarihin yazarlarıydı, kimileri ise sadece figürandı. Yapay zekaya tarih boyunca dünyaya önemli iz bırakmış dünya liderlerini sorduk. Karşımıza çağlara damga vurmuş ve insanlık tarihinde iz bırakmış liderlerin listesi çıktı. Gelin bu isimlere birlikte göz atalım. Büyük İskender, milattan önce üç yüz otuz altı, milattan önce üç yüz yirmi üç. Genç yaşta imparatorluk kurarak Yunan kültürünü Asya'ya kadar taşıdı ve Doğu ile Batı arasında köprü oldu. Jül Sezar, milattan önce kırk dokuz, milattan önce kırk dört, Roma Cumhuriyeti'nden imparatorluk düzenine geçişte kilit rol oynadı, Roma'yı dünya tarihinin merkez güçlerinden biri haline getirdi. Hazreti Muhammed altı yüz on altı yüz otuz iki İslam dininin peygamberi olarak Arap Yarımadası'nı birleştirdi ve büyük bir medeniyetin temelini attı. Cengiz Han bin iki yüz altı bin iki yüz yirmi yedi Moğol İmparatorluğunu kurarak tarihin en geniş kara imparatorluğunu oluşturdu, Asya ile Avrupa arasındaki bağları güçlendirdi. Timur bin üç yüz yetmiş bin dört yüz beş Orta Asya'dan Hindistan'a ve Orta Doğu'ya uzanan geniş coğrafyaya hükmetti. Döneminin en güçlü askeri liderlerinden biri oldu. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli bir bin dört yüz seksen bir bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethederek Orta Çağ'ı kapattı, Yeni Çağ'ı başlattı ve Osmanlı'yı imparatorluk haline getirdi. Kanuni Sultan Süleyman bin beş yüz yirmi bin beş yüz altmış altı Osmanlı Devleti'ni Doğu'da ve Batı'da zirveye taşıdı. Hem askeri hem hukuki düzenlemeleriyle muhteşem unvanını aldı. Napolyon Bonaparte bin yedi yüz doksan dokuz bin sekiz yüz on beş Fransa'yı Avrupa'nın merkez gücü yaptı. Modern Avrupa siyasi düzenini şekillendirdi. Büyük Petro bin altı yüz seksen iki bin yedi yüz yirmi beş Rusya'yı modernleştirerek Avrupa'nın en güçlü devletlerinden biri haline getirdi. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz otuz sekiz Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu, modernleşme yolunda gerçekleştirdiği devrimlerle yalnızca ülkesine değil dünyaya örnek oldu. Mahatma Gandhi bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz kırk sekiz pasif direnişin sembolü olarak Hindistan'ın bağımsızlığını sağladı ve dünya siyasetinde şiddetsiz mücadele anlayışını miras bıraktı. Winston Churchill bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz kırk beş Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere'yi ayakta tutarak savaşın seyrini değiştirdi ve modern dünya düzenine yön verdi. İşte yapay zekanın hazırladığı tarih boyunca dünyaya önemli iz bırakmış liderler listesi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu listeye kimler eklenmeli, kimler çıkarılmalı? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın.